Başkan Trump'ın önlem amaçlı hafta sonu hastaneye kaldırılmasının ardından önceki gün taburcu edilmesiyle birlikte haftanın ilk işlem gününde dünya endekslerinde alıcılı bir seyir izlenmişti. Dünse ekonomik veri akışının zayıf olması ve mali destek paketi ile ilgili henüz elle tutulur bir açıklamanın yapılmamasıyla birlikte Amerika vadeli kontratları seans öncesinde yatay işlem gördü. Amerika basınında çıkan haberler Trump'ın tekrardan seçilme ihtimalinin giderek azaldığını belirtiyor. Başkanın seçim kampanyasını yürüten bazı üst düzey yetkililerin de testlerin pozitif çıkmasının ardından seçime bir aydan az bir süre kala nasıl bir yol izleneceği belirsiz. Başkan Powell'ın dün yaptığı konuşmasında mali destek paketinin ekonomik toparlanma için öneminin altını tekrar çizmesinin ardından endekslerde karışık bir seyir görüldü. Seansın bitimine son bir saat kala Başkan Trump'ın yaptığı açıklama piyasada şok etkisi yarattı. Beyaz Saray'ın seçim sonrasına kadar destek paketi pazarlığını durdurmasını söylemesinin ardından hisse senetleri negatife döndü. Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq günü sırasıyla yüzde bir nokta otuz dört, yüzde bir nokta dört ve yüzde bir nokta elli yedi oranlarında ekside kapattı. Avrupa endeksleri seans ortasına kadar sakin bir seyir gerçekleştirirken Amerika piyasalarının açılmasına yakın hareketlilik arttı. Almanya tarafından açıklanan toplam yeni imalat siparişlerinde görülen artış önemliydi. Detaylara bakıldığında ise yabancı odaklı büyümenin yerini yerli büyümeye bıraktığı görüldü. DAX, Eurostoxx elli ve F T S E yüz endeksleri günü sırasıyla yüzde sıfır nokta altmış bir, yüzde sıfır nokta kırk bir ve yüzde sıfır nokta on iki oranlarında primle kapattı. S and P beş yüz endeksinde on bir sektörden sadece biri primlenirken altyapı hisseleri endeksi yukarı taşıyan sektör oldu. Günü yüzde sıfır nokta seksen altı oranında artıda sonlandırdı. İletişim hizmetleri, takdirsel tüketim ve teknoloji sektörlerinde yaşanan satışlar endeksi baskıladı. Pandemiden kötü etkilenen uçak üreticilerinden Boeing, dün yaptığı öngörünün ardından günü sıfır nokta seksen bir ekside sonlandırdı. on yıllık yeni uçak talebi tahminini bir yıl öncesine göre yüzde on bir oranında düşürdü. Boeing, Dünya Hava Yolları'nın önümüzdeki on yıl içinde iki nokta dokuz trilyon dolar değerinde on sekiz bin üç yüz elli uçağa ihtiyaç duyacağını paylaştı. Yeni iPhone modellerinin tanıtılmasının beklendiği Apple organizasyonunun tarihi belli oldu. on üç Ekim olarak duyuruldu. Şirket hisseleri ise günü yüzde iki nokta seksen yedi oranında düşüşle sonlandırdı. Facebook, Amazon, Alphabet ve Netflix'te teknoloji şirketlerine gelen satışlarla birlikte günü yüzde iki nokta on beş ila yüzde üç nokta bir oranlarında ekside tamamladı.
DAX endeksinde on sektörün altısı günü artıda kapatırken finans ve endüstri hisselerine gelen alımlar endeksi yukarı taşıdı. Sektörler sırasıyla yüzde bir nokta elli iki ve yüzde bir nokta otuz beş oranlarında primlendi. Gayrimenkul ve teknoloji hisselerine gelen satışlar endeksi baskıladı. Daimler'in elektrikli araba segmentindeki iştahını yatırımcılarıyla yaptığı görüşmede altını tekrardan çizmesi ve iki bin yirmi beş yılına kadar olumsuz piyasa koşullarında bile şirket marjlarında çift hanelere kadar iyileşme beklendiğini açıklaması hisseye olumlu yansıdı. Günü yüzde sıfır nokta altmış üç oranında kapatırken bu haber diğer otomotiv üreticilerini de pozitif etkiledi. Volkswagen ve B M W günü sırasıyla yüzde iki nokta altı ve yüzde bir nokta yirmi sekizlik yükselişle sonlandırdı. Önceki günkü momentumu sürdüren Deutsche Bank ise günü yüzde beş nokta altmış dört oranında artıda kapattı. Bugün Amerika tarafında paylaşılacak ev kredisi başvurularındaki değişim takip ediliyor olacak. Almanya'nın açıklayacağı aylık bazdaki endüstriyel üretimle birlikte imalat ve inşaat endeks değerleri önem kazanacak. Dün Amerikan dolarının G on para birimlerine karşı değer kazandığı bir gün oldu. Japon yenine karşı değer kaybederken İngiliz poundu ve euroya karşı değer kazandı. Dolar endeksi gün içerisinde doksan üç bin üç yüz otuz beş seviyesini dört kere denemesine rağmen bulduğu destekle kapanışa doğru doksan üç bin dört yüz seksen seviyesinden işlem gördü. Euro dolar paritesi gün içerisinde bir on sekiz seviyesini test etti ancak kalıcılık sağlayamadı. Euro kontratlarındaki uzun pozisyon sayısının yüksek olması yukarı yönlü hareketi zorlaştırıyor. Sterlin, Avrupa Birliği'nin önümüzdeki hafta Brexit son teslim tarihinden önce İngiltere Başbakanı Boris Johnson'a taviz vermeyi planlamadığı raporunun ardından dolara karşı değer kaybetti. Parite, çalkantılı seyrin ardından bir yirmi dokuz iki seviyesinden bulduğu destekle birlikte kapanışa doğru bir yirmi dokuz beşten işlem gördü. Yukarıda ise bir yirmi dokuz sekiz seviyesi direnç işlevi gördü. Spot altın güne alıcılı başladı ve gün içinde bin dokuz yüz yirmi bir seviyesini gördü. Ancak doların kuvvetlenmesi ve gelen satışlarla birlikte bin sekiz yüz doksan sekiz seviyesine kadar geriledi. Kritik bin dokuz yüz seviyesinin destek olmaya devam ettiğini gördük. Ancak Trump'ın mali destek görüşmelerini seçim sonuna ertelenmesi kararının açıklanmasının ardından sert bir satış görüldü. Kapanışa doğru bin sekiz yüz doksan ila bin sekiz yüz doksan beş aralığında yön bulmaya çalıştı. W T I ve Brent petrol güne mali destek paketinin piyasada oluşturduğu olumlu havayla alımlarla başladı. Delta kasırgasının şiddetini Meksika körfezinde artırmasıyla birlikte petrol üretiminde yaşanabilecek kesintiler fiyatları destekleyen ayrı bir husustu. Ancak Trump'ın yaptığı açıklamanın ardından elde edilen primlerin bir kısmı geri verildi. W T I ve Brent aktif vade kontratları kapanışa doğru sırasıyla yüzde iki nokta on dört ve yüzde iki nokta sıfır üç artıda işlem görmekteydi. Bugün Amerika'nın Enerji Bilgi Yönetim İdaresi'nin yayınlayacağı haftalık petrol durum raporu takip edilecek. Ham petrol, damıtılmış ve benzin stoklarındaki değişimler gözlenecek. Dün Amerika ve Avrupa on yıllık tahvillerinde genel olarak alıcılı hava vardı. Genel olarak alıcılı hava vardı.
Amerikan on yıllık getirileri güne sıfır nokta yetmiş yedi seviyelerinden başlamasının ardından sıfır nokta yetmiş üç yakınlarına geriledi. İngiltere ve Fransa on yıllık getirileri sırasıyla sıfır nokta yirmi sekiz ve eksi sıfır nokta yirmi beş getiri seviyesinden günü kapattılar. Almanya tarafında ise satış baskısı vardı ve eksi sıfır nokta elli bir seviyesinden günü sonlandırdı. Türkiye tarafında alıcılar öne çıkarken C D S'lerdeki gerilemede alımları destekledi. Türkiye beş yıllık vadeli C D S'i yaklaşık üç baz puan gerileyerek beş yüz iki seviyelerinden fiyatlandı. iki bin otuz vadeli kıymet doksan bir nokta sıfır iki civarında altı nokta elli dört getiriyle işlem gördü. Banka kıymetlerinde genel olarak yatay artıda hareket vardı. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası iki bin yirmi üç vadeli senior kıymet yüzde yedi nokta kırk bir getiri seviyesinden işlem görürken, İş Bankası iki bin yirmi sekiz vadeli sermaye benzeri kıymet yüzde yedi nokta altmış dört getiri seviyesinden primli olarak fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.